Merhabalar. Bugün sizlere Teknofest yarışması için tasarladığımız bedensel engelliler için tekerlekli sandalye rampa sistemini tanıtacağız. Hayatımızdaki birçok alanın biz normal vatandaşlar için her şey çok kolay gelirken engelli bir vatandaş için bazen çok küçük bir engel onların zaten zorlandıkları hayatta büyük bir engel daha oluşturmaktadır. Örneğin toplu taşıma araçları kullanmak zorunda kalan bedensel engelli, yani tekerlekli sandalye kullanan engelli vatandaşlar için onların araca binmesi birçok kişi umursamazken bu araçların şoförleri bile engelli rampasını açarken binlerce, binlerce kez üfleyip püflüyor. Bu projede bedensel engelli vatandaşlar toplu taşıma araçlarına ve benzeri araçlara binecekleri zaman engelli araçlarının altına kurulacak olan düzenek sayesinde araca binecekleri zaman engelli aracına rampayı açıp bindikten sonra rampayı yine engelli aracın altına kurulan düzenek sayesinde geri çekerek rampanın aracın altına çekilmesiyle kapatılabilecektir. Bu sayede hayattaki bir engelleri daha aşmalara, hayatı bir nebze de olsa engelsiz yaşamları vesile olmuş olacaktır. Sunumumuz bitmiştir. Teşekkür ederiz.